Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yapay zeka destekli bir ajans dashboard oluşturacağız. Yani bir ajansın hem müşteri takip yapabileceği hem farklı yapay zeka araçlarını kullanabileceği bir arayüz yapmış olacağız. Bunun için de Hostinger'in yeni vibe coding uygulaması olan Hostinger Horizons'ı kullanıyor olacağız. Hem hosting'i orada yapacağız, hem kurulumunu orada yapacağız. Her şeyi orada yapmış olacağız. Sonrasında da Fal A I kullanarak buna yapay zeka özellikleri eklemiş olacağız. Hadi gelin başlayalım. Burada şimdi yapacağımız şey ne? Yapay zeka destekli ajans dashboard oluşturacağız. İki farklı özelliğimiz olacak burada temelinde. Diyeceğiz ki bir, manuel müşteri takiplerini otomatik hale getirebilecekler. Yani C R M sistemi, müşteri bilgileri vesaire onları girebilecekleri bir yer olması gerekiyor. İkinci aşamada yapay zeka araçlarının dağınıklığını çözmemiz gerekiyor. Çok fazla yapay zeka aracı var. Neyde ne kullanacaklarını vesaire bilmiyorlar. Görsel için, text için, video için kullanabilecekleri araçları da aynı dashboard'da bulabilmelerini sağlayacağız. Böylece hem müşteri takibi yapacaklar, hem teslimat kısmı için de görsellerdir, reklam kreatifleridir, onların hazırlığını yapmış olacaklar. Burada üç farklı araç kullanacağız. Birinci Hostinger Horizons. Hostinger Horizons yeni bir vibe coding uygulaması ve çok güzel çalışıyor. Onun da nasıl çalıştığını görmüş olacaksınız. İkincisi Supabase. Supabase de backend için, arka planda verileri tutmak için kullandığımız yer. Onun da zaten otomatik Hostinger'le entegrasyonu var. O yüzden orası da çok kolay olmuş olacak. Sonrasında Fal A I kullanarak da buraya yapay zeka eklemiş olacağız. Şimdi öncelikle gelin Hostinger Horizons'a bakalım. Şimdi geldik Hostinger'in sitesine. Hostinger'in sitesine girdiğinizde zaten görüyor olacaksınız bu aracı da. Ama zaten yıllardır kullanılan bir platform. Yıllardır bu alanda geçmişi olan bir platform Hostinger. O yüzden aslında uygulamamızı launch etmek için de güzel bir platform. Şimdi geldiğinizde burada farklı planlar var ama bizim derdimiz o değil. Aşağıdaki linkten de bu arada direkt erişebilirsiniz Hostinger Horizons'a. Açıklamaya koyuyorum o linki. Şimdi Services'a bastık. Burada Horizons var. Horizons'a bastığımızda burada hem internet siteleri hem web uygulamaları yapabileceğimiz bir platform. Bir vibe coding uygulaması. Şimdi geldim Hostinger Horizons'a. Şimdi buradan ben My Account'a gidiyorum. Kendi hesabıma gideceğim. Buradan yeni bir uygulama oluşturmam gerekiyor. Geldim buraya. Horizons'a basıyorsunuz. New Project diyorum. Şimdi yeni sıfırdan bir proje oluşturacağım. Bu arada Türkçe konuşabiliyorsunuz. Türkçe dil desteği var. O da çok yararlı bu arada. Geldim diyorum ki benim bir ajans dashboard'una ihtiyacım var. Dashboard'una ihtiyacım var. Öncelikle temel özellikleri anlatmamız gerekiyor. Başta temel özellikleri anlatacağız. Sonra biraz daha ileri seviye özelliklerini anlatacağız. Fal A I'dan nasıl bağlayacağımızı vesaire göreceğiz. Şimdi başlangıçta temel özelliklerle başlayalım. Dashboard'una ihtiyacım var. Bu başlangıçta bir Kanban board olacak. Kanban board dediğimizde bu, e, boardlar var ya, Trello modunda, Asana modunda, o tarz bir araç istiyoruz başlangıçta. Bir Kanban board'a benzer, board'a benzer bir arayüzle C R M olmasını istiyorum. Sonrasında buraya yapay zeka özellikleri bağlayacağım. Ama onu, ama onun detayını, detayını sonra vereceğim. Bu arada burada mikrofon da var, yani konuşarak da ne istediğinizi anlatabiliyorsunuz. Onu da sizin için yapmış oluyor. Şimdi Enter'a bastık.
Bakalım bizim için şimdi geliştirme aşamasını nasıl yapacak? Çok güzel bir araç bence. Yeni çıkan araçlardan bir tanesi. Şu an zaten kodu yazıyor, görüyorsunuz arka planda. Burada süreci görebiliyorsunuz. Şu anda bak Türkçe'ye cevap veriyor. Bu arada diğer çoğu vibe coding uygulamasına siz Türkçe input verebiliyorsunuz. Ama o cevabı yine İngilizce veriyor. Burada hem Türkçe input verebiliyorsunuz hem sizinle de Türkçe konuşuyor. Bu dil desteği bence çok değerli. Şimdi bakalım şu anda neler yapıyor. Index nokta C S S yapıyor. Diyor ki Kanban board tarzında modern bir C R M arayüzü tasarlıyorum. Görsel olarak çarpıcı olacak diyor. Süper. Müşteri kartlarını sürekli bırakarak yönetebileceğim dinamik kolonlar ekliyorum. Gelişmiş animasyonlar ve etkileşimlerle kullanıcı deneyimini mükemmelleştiriyorum. Yapay zeka entegrasyonu için hazır altyapı kuruyorum. Tamamdır. O hazır altyapıyı zaten değiştireceğiz. Biz Fal A I'da bulacağız onları. Onların dokümantasyonunu getireceğiz buraya ve o şekilde bağlantı kuracağız. Bakalım şimdi uygulamamızı bitirsin. Bu arada burada entegrasyonları da görüyorsunuz. Supabase var. E-ticaret markası yapmak istiyorsanız onu otomatik şekilde de yapabiliyorsunuz burada. Ve Stripe bağlantısı var. Stripe bağlantısı da zaten ödeme bağlamamız için. Şimdilik burayı kapatıyorum. Uygulamamızı bitirdikten sonra giriş vesaire kısmını Supabase'de yapacağız. O kısımda canlı göstermiş olacağım zaten. Burada bu arada yardım alabileceğiniz farklı kaynaklar da var. Customer supportları çok güzel çalışıyor. Oradan da destek alabilirsiniz eğer takıldığınız yerler olursa. Ama genel olarak çok basit kullanması. O yüzden öyle bir şeye çok ihtiyacınız olacağını da düşünmüyorum. Bekleyelim bakalım. İlk sonucumuz gelsin. İlk halini göreceğiz uygulamanın, sonra değişiklikler yapacağız ve son haline getirmiş olacağız. Dediğimiz gibi bu hem kendi ajansınızda kullanabileceğiniz bir araç olacak hem de hizmet olarak farklı ajanslara açabileceğiniz bir uygulama olmasını hedefliyoruz. Tamamdır. Şimdi son kısımları yapıyor. Biraz sonra bitmiş olacak. Zaten almost done da diyor burada. Bekleyelim bakalım son haline getirsin uygulamamızı. Aynen tamamlandı diyor. Burada yine bitirmesini bekliyor da. Yapay zeka eklemek istediğinde detayları paylaş. Hangi tür A I fonksiyonu istediğini söyle diyor. Tamamdır, süper. Onları hallederiz. Onları halledeceğiz. Fal A I'dan çok güzel şeyler çıkaracağımıza inanıyorum. Bu arada animasyonlar cidden güzel görünüyor. İlk geldiğinde ilk gözüme çarpan şey oldu. Şöyle bir büyütüyorum ekranı. Bir bakalım. Şimdi aynen web app'te error var diyor. Şöyle geri gidelim. Bu arada her şeyi denemekte fayda var. Ask to fix diyorsunuz. Zaten direkt bir hata aldım, onu çöz diyorsunuz. Genelde bu vibe code uygulamalarda o drag and drop mevzusu bazen başlangıçta çalışmıyor. Bir söylemeniz gerekiyor bir daha çözmesi için. Ama çözmesi de kolay. Gördüğünüz gibi hata aldığınızda bile otomatik şekilde çözüyor Hostinger sizin için. O yüzden güzel bir platform aslında. Diğer platformlar bu arada hata çözerken de bazen kendini tekrar ederken hata alıyorlar. Hostinger'de şimdilik öyle bir şey görmedim. O yüzden hataları da güzel şekilde çözüyor. Şimdi bakacağız ilk haline. Şimdilik bu arada mock data dediğimiz, yani boş veri doldurmuş. Ee, Supabase bağladığınızda gerçek verilerle onları doldurmasını isteyeceğiz. Bakalım sorun işte bu kadar, sorun çözüldü diyor. Şurayı da bitirsin bakalım sonrasında. Tamamen Türkçe konuşması çok güzel bu arada ya. Uygulamayı yaparken tam olarak ne yaptığını anlamanız adına o çok yararlı. Çünkü çoğu vibe coding uygulamasında siz Türkçe konuşsanız da size İngilizce cevap veriyor veya bazen tutarlı değil. Bir İngilizce bir Türkçe cevap veriyor. Burasının tamamen onu tutarlı şekilde Türkçe cevap veriyor olması uygulamamızı yaparken çok yararlı olacak. Şimdi geldi uygulamamızın son hali. Şöyle bir bakalım. Tamamdır. Bunlar daha yok diyor. Sadece genel dashboard yapmış şu anda. Bu arada burada uyumsuzluk hataları da var. Şimdi birkaç tane hatamızı not alacağız. Onları yazacağız ve çözmesini isteyeceğiz. Şimdi diyoruz ki öncelikle ekran responsive değil. Responsive değil. Responsive'den kastımız ne? Yani buraya kaydırınca frame'in dışına çıkıyor. Onun dışına çıkmaması için. Responsive değil. Onu hallet. Sonra diğer alt sayfaları sayfaları da çöz.
Diyelim şöyle enter'ladım. Şimdi diğer alt sayfaları da çözecek. Alt sayfaları da ekleyecek. Sonrasında uygulamamızın bir sonraki hali gelmiş olacak. Böyle aşama aşama uygulamamızı son haline getirmiş olacağız. Tamamdır. Şimdi diyor ki responsive tasarımı yaptım diyor. Sayfa yönlendirme kısmını yaptım diyor ve yeni sayfaları yaptım diyor. Müşteriler, raporlar, ayarlar gibi yeni sayfalar için başlangıç bileşenlerini ekliyorum diyor. Şimdi sonrasında diyeceğiz ki boş verileri kaldır. Şimdi Supabase bağlıyoruz. Gerçek verilerle kullanıcı giriş yapsın ve kendi verilerini girsin. Şimdi bakalım bitirmiş olsun uygulamamızı. Şu anda bayağı bir şey ekliyor bu arada. Alt sayfaların hepsini yapıyor. O yüzden onların hepsini yapması biraz daha fazla zaman alıyor tabii haliyle. Onları da bitirdiğinde uygulamamızın yeni haline bakmış olacağız. Şimdi uygulamamızın sonraki hali geldi. Bakıyoruz diğer alt sekmelere. Müşteriler kısmı yapım aşamasında diyor. Bak sayfaları yapmış ama içleri boş. Bunların da içleri boş. Diyelim ki şu an müşteriler, diyelim ki müşteriler kısmını ekle. Ya da şöyle yapalım mı? Öncelikle Supabase bağlayalım, gerçek verilerle eklesin. Diyorum ki şöyle entegrasyonlara basıyorum. Supabase'e basıyorum ve bağla diyorum. Sonrasında kendi Supabase hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Benim zaten giriş yaptığım için otomatik şekilde bağlanıyor. Bu benim organizasyonum. Hostinger'e bağlanmaya izin ver diyorsunuz. Ve böylece otomatik Supabase'e değişiklikler de yapabilecek yani. Geldi bakalım. Bağlantımız kurulsun. Bekliyorum. Şöyle sonrasında hazır olmuş olacak. Geldi. Bakın geldi burası. Diyelim ki yeni bir proje oluştur. Yeni bir proje oluşturuyoruz. O yeni projeyi bağlayacağız. Hostinger, Hostinger proje diyeyim şimdilik adına. Buraya da sonrasında kaldıracağım için şimdilik öylesine bir şifre koydum. Yeni proje oluşturuyorum. Bastım. Yeni projemiz Supabase'de oluşturuluyor. Şimdi geri geldik. Burada entegrasyonlara basıyoruz. Supabase'e basıyoruz ve burada Hostinger projeyi bulmamız lazım. Adını Hostinger proje koymuştuk. Connect diyorum. Connect diyorum ve bu şekilde çok kolay şekilde aslında Supabase'imize bağlanmış oldu. Şimdi bağlandıktan sonra yavaştan login yapacağız. Gerçek verilerle doldurmaya başlayacağız bu uygulamayı. Yapay zeka kısmına geçmeden önce diğer özelliklerin tamamının çalıştığından emin olacağız. Sonra bir iki tane farklı yapay zeka aracını nasıl eklediğimizi göstereceğiz. Böylece siz de daha fazlasını da ekleyebiliyor olacaksınız. Şimdi Supabase için entegrasyonu kurmasını bekliyoruz. Orayı da bitirmiş olsun. Şu anda yaptım diyor. Tamamdır, bir bakalım. Şimdi geldi uygulamamız Supabase'i bağlamış. Ama alt sayfalar hala yok. Şimdi diyeceğiz ki alt sayfaları geliştir. Diyelim ki alt sayfaları sayfaları geliştir ve mock verileri, mock veri dediğimiz o boş veriler, mock verileri kaldır. Kaldır. Diyelim ki müşteriler, raporlar ve ayarlar sayfalarını yap. Sayfalarını yap. Diyelim. O sayfaları da geliştirmiş olsun bizim için. Sadece şunu yap bunu yap diyerek aslında uygulamayı son haline getirmesini sağlayabiliyoruz. Bakalım o tarafı da yapmış olsun. Şimdi geldi kullanıcı girişi de eklemiş. Şuradan bir kayıt olalım hemen. Yeni bir hesap açıyorum. Kendim için rastgele bir mail yazıyorum şimdilik. Esadet, yani kendi şirket mailimi yazıyorum. Com. Buraya da herhangi bir şifre yazıyorum şimdilik.
Ve kayıt ol dedim. Şimdi geldim, aynı mail adresi ve şifreyle giriş yapıyorum. Girişte yaptım. Hatta şöyle büyüteyim bir ekranımı. Baktım şimdi geldi. Burada Kanban board'umuz var ve boş benim verilerim şu an. Müşteriler kısmı var. Süper. Raporlar kısmı var. Bu da güzel görünüyor. Ayarlar kısmı var. Bir de kişisel verilerimiz var burada. Şimdi de diğer kısımları yapmamış. Satış hedefleri, takvim, teklifler, bildirimler. Şimdi diyeceğiz ki araçların altındaki kısımları yap diyelim. Şimdi hatta şöyle yapalım. Araçlar kısmı için hepsini kaldırsın şimdilik. Kaldırsın şimdilik. Onun yerine şunları ekle. Şunları ekle ama boş olsun. Boş olsun şimdilik. Neden? Bu yapay zeka araçlarını ekleyeceğiz ya. Onun için. Diyorum ki bir. Reklam görselleri gö-, görselleri oluştur. Bu reklam görselleri için. iki. E-mail yaz. Burada da müşteri seçmesini istiyoruz. O müşteriye özel e-mail yazabilecek veya yazdığı e-mailleri düzeltecek bir şey. Üçüncüsü promosyon videoları. Promosyon videoları. Burada da markalara özel videolar vesaire yapacaksa. Birincisi biraz daha şey grafik oluşturmak için olacak. Grafik tasarım için. Bu biraz daha grafik tasarımlar. Tasarımlar için. Bunlar için daha çok. Şimdilik bunlar boş olacak. Promosyon videoları dedik. Şimdi bu üç temel özelliğimiz var. Reklam görselleri oluşturma kısmı, e-mail yazma sistemi, bir de promosyon videoları. Özelliklerimiz de onlar olsun. Şimdi onu da yapmasını bekliyoruz. Onları da bizim için geliştirmiş olacak. Araçlar bölümünü temizleyecek. Sonra reklam görselleri oluşturma, e-mail yazma sistemi ve promosyon videoları yapacak. İçi boş olacak bunların. Sonrasında onları Fal A I'den ekleyeceğiz. Şimdi diğer özelliklerimizin çalıştığından emin olalım. Sonra yapay zeka ekleme kısmına bakalım. Şimdi geldi sistemimiz, yeniden yeni müşteri ekleme kısmını yapıyorum. Geldim buraya Esad Kılıç yazdım yine. Şirket adı Mayani L T D. E-mailimizi yazdık. Buraya rastgele bir telefon numarası. Teklif aşamasında izledik. Ekle dedik. Geldi. Şimdi bakın müşterimiz geldi. Değer kısmını yazmamışım. Değer kısmını da ekleyeyim. Bakın yirmi beş bin T L diyeyim. Güncelledim. Müşteri bilgileri güncellendi diyor. Süper. Bakın şu anda müşterimizi ekledik. Teklif aşamasında olduğunu da gördük. Şimdi dashboard'a gidelim. Dashboard'da bu müşteriyi de artık teklif kısmında görüyorum. Aslında C R M'imiz temel anlamda çalışıyor. Birkaç kişi daha eklemeyi deneyeceğim diğer kategoriler için. Geleyim şöyle yeni müşteri ekleyeyim. Ali Veli yazıyorum şimdilik. Ali L T D yazalım. Ali at ali nokta com yazalım şuraya. Buraya da yine rastgele bir telefon numarası yazayım. İletişim kuruldu diyelim buna da. Bunun da proje değeri on bin T L olsun. Ekledik. Gördüğünüz gibi bir tane daha müşteri ekleyebildik. Dashboard kısmında gördüğünüz gibi iletişim kuruldu kısmında onu görüyoruz bilgileriyle beraber. Üstüne basıp editleyebiliyorum. Aslında basit bir C R M'imizi kurmuş olduk şu anda. Raporlar kısmında da pipeline değerini görüyoruz. Bu da güzel. Anlaşma değeri burada da anlaşıldı yaptığımızda onları koyacak. Çünkü şu anda daha hiçbir müşteriyi kazandık demedik. Ayarlar kısmımıza bakalım. Bu özellikler de ekleyebileceğimiz özellikler bu arada. Onlar güzel. Şimdilik öncelikle direkt ben yapay zeka ekleme kısmına geçmek istiyorum. Bunun için önce Fal A I'ye gidiyorum. Şimdi geldim Fal A I'ye. Fal A I'da bunun için ben Nano Banana'yı kullanacağım. Nano Banana yazdım.
Nano Banana'nın edit özelliği var. Ajans sahibi burada gelsin, ürün görselleri, reklam kreatifleri hepsini oluşturabilsin istiyoruz. Geliyoruz buraya. Şimdi geldik A P I kısmına. A P I kısmında şunu yapacağız. Bir, nasıl install yapacağı. Sonrasında hatta şuradan hem onu alalım hem de şurayı alalım. Örnek alalım. Örneği aldım. Hemen bu kısmı aldık. Şuradan alalım. Örneği de alalım. Authentication'ı da alalım. Şimdilik yeterli olur. Bu şekilde bağlamasını isteyeceğiz Nano Banana'ya. Şimdi Hostinger'e bunu yapıştırdım. Bir de Fal A P I anahtarına ihtiyacım var. O yüzden Fal'a geri dönüyorum başta. Şimdi Fal'a geri döndüğümde gidiyorsunuz Home kısmına. Home kısmında A P I Keys'e basıyorsunuz ve burada yeni bir A P I oluşturuyorsunuz. Diyorsunuz ki ben video delete diyorum. Çünkü videoda göstereceğim için onu sileceğim A P I anahtarını sonradan. Create key dedim. Bunu kopyaladım. Zaten şimdi sileceğim bunu kullandıktan sonra. Şimdi gidiyorum geri Hostinger'e. Bunu da vermemiz gerekiyor. Şimdi Hostinger'e geldim. A P I anahtarım burada. Diyoruz ki bu modeli reklam görseli oluşturma kısmında kullan. Kullan. Müşteri görsel artı text verecek ve sonunda görsel alacak. Görsel alacak. Şimdi ilk kurulumumuzu yapıyoruz yapay zeka. Dediğimiz gibi dokümantasyonu kopyaladık Fal'dan. A P I anahtarımızı aldık. Onlarla beraber Hostinger'e bunların hepsini verdik. Şimdi bizim için kurulumu yapıyor. Şimdi uygulamamız geldi. İlk yapay zeka entegrasyonumuz hazır. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağız zaten. Sadece Fal'da göstereceğim diğerlerini. Aynı şekilde buraya entegre etmiş olacağız. Reklam görselleri oluştur dedik. Buraya bir tane koltuk resmi seçiyorum şimdi. Şimdi buraya ben bir koltuk resmi yükledim. Diyorum ki bunu bir oturma odasında göster. Arkada Nano Banana çalışıyor. O yüzden çok güzel sonuçlar vereceğine inanıyorum. Ve geldi sonucumuz, gördüğünüz gibi çok güzel şekilde oturttu. Aslında şimdi ajans için burada hem müşterilerini takip edebiliyor hem müşteriler için görseller oluşturabiliyor. Aynı şekilde e-mail yazma sistemi ve promosyon videoları da bu şekilde ekleyebiliriz. Orada ne yapacağız? Şimdi Fal A I'dan göstereceğim kullanabileceğiniz modelleri. Full entegrasyonu yapmayacağım videonun uzunluğundan dolayı ama kullanabileceğiniz modelleri göstereceğim. Fal'da Any L L M yazıyoruz. Bu Any L L M herhangi bir yapay zeka modelini kullanmanızı sağlıyor. Bu aynı şekilde A P I'leri kopyalayıp yaptığınızda güzel bir şey çıkabilir o tarafta. Burada mailleri yeniden structure eden, yani maili yazıyor, Türkçe karakterleri düzeltiyor vesaire. Onu daha profesyonel hale çeviren bir model yapabiliriz. Bunu kopyalayıp Hostinger'e gittiğimizde onu yapar. Video tarafında da kullanabileceğiniz model olarak Minimax'i tavsiye edebilirim size. Minimax burada neredeydi o Pro'su? Hatta Minimax Pro yazayım, daha rahat bulurum. Minimax Pro Image to Video'yu da video tarafı için kullanabilirsiniz. Aslında şimdi geri gidiyorum Hostinger'deki videomuza. Şimdi Hostinger'e döndüm. Buralarda onları entegre edebiliriz. Giriş yapma, çıkış yapma sistemimiz çalışıyor. Dashboard'umuz çalışıyor. Müşteriler kısmı vesaire, aslında bu satışa hazır bir uygulama haline gelmiş oldu. Şimdi şuradan küçültüyorum.
Ve Hostinger'in en güzel özelliklerinden birinden bahsetmiş olacağız. Bu arada entegrasyon kısmında Stripe kısmında var. O konuda da bir video istiyorsanız yorumlara yazın. Onunla da ilgili bir video çekmiş olurum. Şimdilik burada analitiklerden ne sitenize kaç kişi girdiğini görüyorsunuz ama öncelikle tek butonda publish yapmış olacağım ve uygulamamı canlıya almış olacağım. Publish'e basıyorum. Şimdi gelsin. Bu arada Hostinger'in zaten asıl işi hosting olduğu için o tarafta çok iyiler yani. Geldi, gördüğünüz gibi canlı bir link verdi. Bu arada Get a Domain'de dediğinizde otomatik şekilde buradan domain de satın alabiliyorsunuz. Mesela görsel oluşturucu diyeyim. Oluşturucu nokta com diyelim. Muhtemelen alınmış mı? Bu arada görsel oluşturucu nokta com boş. Buna basıp direkt buradan hosting'i satın aldığınızda, satın almaya bastığınızda otomatik şekilde entegre olmuş oluyor uygulamanızı ki buraya canlıya alabilin. Şu anda ama zaten canlıda bir uygulamada verdi bize. Şimdi şuradan bakalım linkimize. Publish ettiği linke basacağız. Publish yapıyoruz bir daha. Bize bir canlı link veriyor zaten. Onu da custom bir linke kolayca koymanızı sağlıyor aslında. Şimdi geldi. Dediğiniz gibi ben bu siteye gideyim dediğimde yine ben aynı mail adresi ve şifreyle giriş yapıyorum. Giriş yap dedik. Ve böylece müşterilerimi görebiliyorum, değerlerini görebiliyorum ve yapay zeka kısmını görebiliyorum. Aslında yapay zeka kısmı olmasa bile benim kullanabileceğim bir dashboard bu ajans olarak. Yapay zeka kısmı sadece biraz daha eklenti. Ama asıl bunu zaten bu dashboard olarak yaptığınızda bile bu bir ajans satılabilecek bir C R M sistemi. Çünkü piyasada çok fazla C R M sistemi var. Ama onlara özel bunu kurup tek seferlik bir ücretle artık aylık bir şey ödemeyecekleri bir sistem yaptığınızda çok kolay şekilde satılabilir. Yani bu videoya ne yaptık? Bir C R M dashboard yaptık. Yapay zeka entegrasyonunu Hostinger'e nasıl bağladığımızı gördük ve Hostinger'de uygulamamızı nasıl canlıya aldığımızı gördük. Hangi detayların daha fazla üstünden geçmemizi isterseniz onları yorumlara yazmayı unutmayın. Açıklamaya da bu arada Hostinger'in linkini koydum. Orada benim bir tane kupon kodum da var. Yani Hostinger'de checkout'a gidip esad nokta com yazdığınızda, buraya da koyuyorum kodu, esad nokta com yazdığınızda yüzde on indirim de alacaksınız. Ve yıllık Hostinger Horizons aldığınızda da bir yıllık ücretsiz hosting verecek size uygulamanız için. Yani custom bir domaini aldığınızda hosting'e para ödemeyeceksiniz. Bu da sizin için yararlı olacaktır. Açıklamaya tüm linkleri koydum. Böylece siz de basit bir dashboard yapıp hem kendi şirketinizde kullanabilirsiniz hem de başkalarına kullanımı açabilirsiniz. Videoya gündüz başladık. Hava kararmış oldu. Ben kaçıyorum. Hadi görüşürüz.